üç malzeme. Tamam, teşekkürler. Sağ ol. Allah razı olsun. Devam.
Hadi ya.
Güzel. Güzel. Çok güzel.
Oo, direkt bunu verdi bir de.
Direkt trench coat'u verdi.
on bin U C kalı hepsini vermiş mi?
Bilmiyorum. sekiz bin U C kaldı şu an. Bir üç malzemelik daha vermedi. Güzel malzeme kastırıyor ama burası ha.
Evet.
Evet.
Bayağı iyi.
Oo, çok
Aha.
Of.
iyi. Tamam. Bir de bandana.
Patlatıyor.
Bir de bandana.
Tamam işte abi, onu diyorum ya, on bin U C kala hepsini veriyor.
Son on bin U C'de diyorsun buranın olayı.
Evet.
Tamam, anladım. Janti uçağını bir daha verdi derken
Hadi ya.
Aha.
O Eren o at kafası.
derken at kafası ve Janti.
<laughs>
Son bir şeyimiz kaldı dostlar. Bandanamız kaldı. Abicim lütfen ya. Bandanayı ver işte, ver bak. Ver gidelim ya. Ver gidelim ya.
Verin mi lan evine anahtarı?
Yes be! Son oldu da.
Oho.
İşte bu be. İşte bu.
Abi.
Ne oldu? <laughs> Ya tamam öyle, tamam.
on bin U C odaya biri mi geldi ya?
Allah kahretsin ne bileyim bu.
O ne on bin U C'ymiş ya.
Bu varsayımın
<laughs>
Abi.
ağzına tüküreyim ya.